Selamünaleyküm canlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşım Rexer'in hesabındayız arkadaşlar. P E S'teki bütün kasaları, bütün stickerları almış. Ee, yüz seksen seviyeye kadar. Ee, ve buradaki kasaları açacağız. Eldiven kasalarını açacağız videonun <clears throat> belli bölümlerinde. Ee, bu da arkadaşım Rexer'in hesabı. I D'sini buradan bulabilirsiniz. Teşekkür ederiz ona hesabı verdiği için. Şimdi arkadaşlar ee, ilk olarak bizim eski bıçaklı kasalar var. Onları açacağız. Onlardan stilettolu olanlar veya karambit şey kelebekli olanlar. Umarım e, Haşim'e de şansı geliriz. Umarım güzel bir şeyler çıkartırız ona deyip ilk kasamızı açıyoruz. <clears throat> Ve baş çıktı arkadaşlar. Bu A W P skininden o kadar çıkıyor ki artık nefret etmeye başladım. Ah be. Çok da şey değilmiş de. Yok arkadaşlar ya. Bu oyunda kasa açılmıyor ya. Yemin ediyorum bu oyunda kasa açılmıyor. Kasa açmamı istiyorsunuz ama bak ah. Bari Mac'ten gelsin amına. Kasa açmamı istiyorsunuz ama şuradan bir mantis çıksın bari. Ah be. Bu arada bu P üç yüz elliyi çok seviyorum. Bakalım. Bir eldiven, bir bıçak, bir eldiven, bir bıçak kasası açacağım. Umarım Haşim'e bir tane eldiven çıkartmak istiyorum. <clears throat> Eldiven kasaları hariç. Yok. Tamamen zarar arkadaşlar. Yani standoff'ta abi kasa açılımı videosu gelsin, kasa açılımı videosu gelsin diyorsunuz ama burada kar etme şansınız yok arkadaşlar. Gördüğünüz oo, oo. Gördüğünüz gibi yakınından geçiyor ya. Bu arada bu kasalar çok değerli arkadaşlar. Kelebek kasaları. Umarım bir kelebek çıkar diyoruz. Yakınından uzağından uğramıyor bile. Kelebek kasaları şu an değerli değil ama değerli olacak. Çünkü kalktı biliyorsunuz. Şuradan ilk çıkardığım eldivenden bir tane daha çıkarsam çok güzel olur da. Ah be. Hadi bir kelebek. Çok gösterdin. Efes çıksın bari ya.
Burada ne kadar çok şey varmış ha. Bir mantis kasası daha açalım o zaman. Bu arada şu A K Genesis'in StatTrak'i çıksa Mantis'ten çok daha güzel olur ama o bize takmış, bu kafayı takmış bize, bu şizofren bize kafayı takmış, vermeyecek arkadaşlar. Hangi hesaptan açarsam açayım bir şey çıkmıyor ya. Neden oynadığımı bilmiyorum. Of. Bu arada yemin ediyorum bu U S B skin'i çok güzel ya. Ucuz falan ama bayılıyorum arkadaşlar. Gece saat geç vakitte çekiyorum arkadaşlar bunu bu arada. Sadece bıçaklar için aldım ama M dört Lizard çıksın bari yani. Hiçbir şey çıkmıyor. Belki eldiven kasalarını açacağız dedik ama orada bir Haşim kardeşime sorarız tabii ki. Başka kasada kalmadı arkadaşlar. Bekleyin, ben bir sorup geliyorum. Evet beyler, bu arada ee, iznimizi aldık. Şu an birkaç tane weapon kasası açacağız. Ee, çok bir ümidim yok, böyle yavaş yavaş açacağım. Arcane çıkana kadar, Akimbo Uzi çıkana kadar bunlardan biraz açmayı düşünüyorum. Çıkacağını zannediyorum. Çocuğa da hesabını güzel vereyim. Ama bilmiyorum, artık sıkılmaya başladım. Standoff çok cimri bir oyun olmaya başladı. Yani millet o kadar para yatırıyor. Aldığı karşılık birazdan göreceksiniz. Ha, bu Deagle yani. Bu tam klasik, güzel duruyor ama bilmiyorum. Markete konulduğunda elli G'den fazla etmeyecek yani. Buradan da çok bir şey beklediğimde yok zaten arkadaşlar. Ama eldiven kasanını açacağız birazdan. Farklı bir oyuna da geçmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Kanal olarak farklı farklı oyunların videosunu gelmek ister misiniz? Gelmesini ister misiniz? Bunu aşağıya yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. <clears throat> Veya P U B G mi, ne bileyim <clears throat> hangi oyunun gelmesini istiyorsanız. FAMAS çok güzel skin. Bu arada oyundaki şu Weapon kasasındaki tek sevdiğim skin FAMAS arkadaşlar. Onun da StatTrak'i çıkarsa ne mutlu bize. Ha, bu A K R şarkıda hiç sevmiyorum. Oyundaki ilk deseni A K R'ye getirmişler yani ilk desenlerden birini. Bilmiyorum, çok anlamsız bul- bulmaya başladım artık oyunu. Zaten emülatörle e, normal mobilin birleşiminden sonra bir ara elit olmuştum bu sezon ilk yayınlandığı zaman, güncelleme ilk yayınlandığı zaman. Biliyorsunuz sezon ve güncelleme değiştiğinde arkadaşlar hileler iptal oluyor. Yeni hile yapmaları gerekiyor. O süre zarfında çok güzel gelişmiştim. Elite kasmıştım, Legend'a kasıyordum. Sonra yavaş yavaş P C'ler, yavaş yavaş hileler gelmeye başladıkça Maalesef böyle sıkıntılar yaşadık. Haşim'e de buradan tekrar teşekkür ediyorum hesabını güvenip verdiği için. Ama maalesef Haşim'e buradan kötü haberlerim var. Hiçbir türlü kar ede- edebileceğini düşünmüyorum. Yani böyle pompalı çıkmaya devam ederse zaten olmayacak. Ama böyle famasız StatTrak çıksa çok güzel olur. Ama yok arkadaşlar, çıkmıyor. Anlamadım. Oyunu bırakacağım, envanteri satacağım. En son yeni bir envanter dizer sonra oyunu bırakırım. Bu raddeye geldim. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Çünkü oyun artık sarmıyor. Yani bilgisayar oyuncuları yüzünden sarmıyor. Maksimum yapabilir. Sabahtan beri maç atıyoruz. Canlı yayın açtık arkadaşlar. Bu kutu kutuları açmadan önce kendi hesabımdan canlı yayın açtım. Ya karşıya P C geliyor, ya Valek geliyor, ya başka bir şey. Var arkadaşlar, benim çevrem var az çok oyun içinde. Ya Valek kullanıp banlan, <clears throat> banlanmayan bir ton tanıdığım var. Yani oyunu iğrenç bir hale getirmeye başladılar. Böyle oyuncu tutabileceklerini zannetmiyorum. Şu stickerlardan da biraz açsak güzel olur. Ama ee, benim tabii ki istediğim en azından en güzelinden bir tanesini versek çocuğa mutlu olsa yeter arkadaşlar. O da mutlu olsun, ben de mutlu olayım. Bu arada Gambit'in bu çıkartması çok güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? En güzel çıkartma o Mantis. Yani Mantis kutusundaki. Ne dediğimi de bilmiyorum. Saat gece dörtte video çekiyorum arkadaşlar. Sırf kanal videosu kalmasın diye. Değerimi kıymetimi bilin. Bari stickerlardan güzel bir şey çık da. Bu güzelmiş bu arada. Mor silahlara çok iyi gider arkadaşlar. Mor envantere. Ama çok da fazla da verme artık yani. Sıkıyorsun bir yerden sonra. Gerçekten sıkıyorsun yani. Şu an tamamen zarar. Bana daha açmadan mesaj attı yani. Daha açmadan mesaj attı sen aç diye. Uğurlusun diye. Ama dedi zarar edeceğim dedi. Biliyorum dedi. Yine de açıyoruz arkadaşlar. Gerçekten de zarar ediyor. Yani şu anda bu P E S'in bize getirmiş olduğu hiçbir şey yok. Yani gördüğünüz gibi. Ve stickerların en pahalısını alsam da onun çok para edeceğini zannetmiyorum. Çünkü çok yuvarlak, kare bir şey. İnsanın algısında insan istemiyor yani. Ben onu ucuz olarak görüyorum direkt.
Birazdan da eldiven kasalarını açacağım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Başka oyuna geçmemi isterseniz, arada bir başka oyunlarda atmamı isterseniz aşağıya yorum olarak bunu belirtirseniz çok sevinirim ki etkileşimimiz artsın. Like atarsanız da güzel olur. Ve çıktı. Evet çıktı. Sticker aslında çok güzel. Sadece biraz kare. O sebeple çok sevmedim. Onun haricinde stickerlar güzelmiş. Ve bundan sonra da bir eldiven kasası açmalı mıyız artık bilemiyorum. Charm olarak da o charm çıksaydı çok güzel olurdu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi gecenin dördünde size video atmaya çalışıyorum. Hakkınızı helal edin. Ve baş çıkıyor. Sabahtan beri başı çıkıyor. Haşim kardeşim hakkını helal et. Sana kıyamadım. Şimdi tek tek açardım da. Bu sinirle. Ama gördüğünüz gibi Gambit gelip duruyor. Çok uykum geldi arkadaşlar. Ben uyusam siz videoya devam etseniz olur mu? Ben arada basarım böyle çevirdiğim zaman. <laughs> Zaten Weapon kasalarında şu anda e, Akimbo Uzi gelmediği sürece bunlar da hiçbir şey para etmeyecek. Yani yirmi gold, otuz gold falan olacağını düşünüyorum. Bunlar benim düşüncelerim. Bana aşağı gelip de bilip bilmeden konuşma falan yazmayın. Kalbinizi kırarım arkadaşlar. Eldiven kasası açsak iyi olur aslında ya. Bir tane açalım bakalım. Burada da en ucuzu gelecek kesin. Bu arada böyle siyah eldivenler oyunda kıtlığı var. O yüzden bu güzel olmuş ama elde de çok güzel durduğu da söylenemez. Bakacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Evet, mor olan gene geldi. Bizim yakamızı bırakmıyor. Evet arkadaşlar. Bu eldiven çok güzel bu arada. Bu beyaz eldiven, beyaz turkuaz eldiven çıksa gerçekten derim ki kardeşim gerçekten güzel bir şey çıktı. P E S'te fiyatı yükselecek tek şey bu beyaz eldivenler arkadaşlar. Bence. Ne kadar arkadaşlar dedim ya. Arkadaşlar sayacı mı koysak bir yere? Ya beyaz gelsin ne olur ya. Üç tane aynı şeyden verdin ya. Evet arkadaşlar, küfür ettiğim için videoyu kestim ama yüzde yüz zarardayız. Ee, Haşim hesabını geri teslim edelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.